Derin rüzgar sesi, loş bir uğultu. bin dokuz yüz elli dokuz yılının dondurucu bir kış gecesi, dağlarının sessizliğini insanlığın hala anlayamadığı bir olay bozdu. Dokuz genç dağcı, yarım asrı aşan bir gizemin kurbanı oldu. O gece, çadırda olanların hiçbir mantıklı açıklaması yok. Dyatlov Spor Kulübü'ne bağlı dokuz deneyimli dağcı, yirmi yedi Ocak'ta zorlu bir rotaya doğru çıktı. Grup lideri Igor Dyatlov, bölgede saygı duyulan bir isimdi. Hepsi dayanıklıydı, hepsi eğitimliydi ve hepsi bu yolculuğun son olacağını bilmiyordu. Çıkıştan sonraki günlerde çektikleri fotoğraflar hala internette. Gülümseyen yüzler, karla kaplı tepeler, kamp ateşi başında içilen sıcak çay. Her şey sıradan görünüyordu. Ta ki bir Şubat gecesine kadar. O gece hiçbir şey normal değildi. Arama kurtarma ekibi yirmi altı Şubat'ta çadırı bulduğunda ilk şoku yaşadı. Çadır içeriden dışarıya doğru yırtılmıştı. Dağcılar gece yarısı çadırı bıçakla kesip dışarı kaçmıştı. Bu bir hayvan saldırısı değildi. Bu sıradan bir panik değildi. İlk iki ceset ormana yakın bir alanda bulundu. Ayakkabıları yoktu. Üstlerinde sadece iç çamaşırları vardı. Hava eksi otuz dereceydi. Üşüyüp bir ateş yakmaya çalıştıkları belliydi. Ama başaramamışlardı. Elleri kırağı tutmuş, parmakları donmuştu. Diğer dağcılar çadırdan ormana doğru uzanan izlerin çevresinde bulundu. Bazıları yüzüstü düşmüştü. Bazıları ellerini yüzlerini korur gibi kaldırmıştı. Kar örtüsü onların son anlardaki korkularını bile saklayamamıştı. En son bulunan dört ceset uçurum kenarındaki bir kar tünelinin içinde ortaya çıkarıldı. İşte en büyük soru işaretleri buradaydı. Üç kişinin kaburgaları araba çarpmasına eşdeğer güçte kırılmıştı. Bir kadın dağcının dili tamamen yoktu. Ama ilginç olan şu, hiçbirinde dışarıdan kesik, morluk veya saldırı izi yoktu. Sanki iç organları görünmez bir kuvvet tarafından parçalanmıştı. Daha da tuhafı, bazı kıyafetlerde yüksek miktarda radyasyon tespit edildi. Ekipmanlarında radyoaktif iz bulunması yıllarca konuşulacak teorilerin kapısını araladı. Nükleer testler, gizli bir askeri deneme, yoksa tamamen başka bir şey mi? En çok konuşulan teori, grubun yanlışlıkla Sovyetlerin gizli silah denemelerine denk gelmiş olması. Gece gökyüzünde görünen parlak ışıklar, bölgedeki askeri hareketlilik ve devletin dosyaları uzun süre kapalı tutması bu ihtimali güçlendiriyor. Bir diğer teori, dağdaki rüzgarın oluşturduğu düşük frekanslı ses dalgalarının dağcılarda panik nöbetleri yaratmış olabileceği. Bilim insanları bu tür seslerin insanı delirtip kontrolsüzce kaçmaya zorlayabileceğini söylüyor. Kimi teoriler, bölgedeki yerel kabilelerin saldırmış olabileceğini savunuyor. Ancak uzmanlar, cesetlerde darp izleri olmadığı için bu ihtimali büyük ölçüde reddetti. Daha uç teoriler, çadırdan çıkan fotoğraflarda insansı bir silüet gördüklerini söyleyenlere dayanıyor. O gece dağlarda beliren bilinmeyen bir varlık, gökyüzündeki ışıklar ve garip işaretler. Açıklamalar elbette kanıta dayanmıyor ama olayı daha da ürpertici kılıyor. Aradan geçen altmış beş yıla rağmen sorular hala aynı.
Dağcılar neden çadırı içeriden yırttı? Neden yarı çıplak halde karanlığa koştu? Kemiklerini kıran güç neydi? Radyasyon nereden geldi? Ve kaybolan o dil nasıl yok oldu? Dyatlov Geçidi Faciası hala karanlıkta kalan bir sır olarak duruyor. Fakat bu seride anlatacağımız olaylar arasında belki de en ürpertici olanı bu bile değil. Bir sonraki bölüm, insanları sadece koklayarak zehirlediği söylenen zehirli kadın vakası. Hazır olun, daha da karanlığa ineceğiz.